Ay. Ay neredeyim ben? Ay. Ay bu ormandan kurtulmam lazım. Ah, şu merdivenler ne? Ah, kendime bir tane ev buldum. Ah, çok güzel bir ev. Ah, bakalım sandıklarda bir şeyler var. Oley, setler var. Şu diamond set alayım ben. <coughs> Ay çok yorgunum. Ay ne kadar yorgunum ya. Ay. Elimde konuşuyor. Ay. Ay akşam oldu. Köylü zombi yürü git, yürü git. Yürü git köylü. Allah. Allah. <coughs> Ay. <coughs> Ay nereye düştüm? <coughs> Çok hastayım. Isınmam lazım. Benim derhal ısınmam lazım. Benim acilen ısınmam lazım. Ay şu evde azıcık bari ısınayım. Çok hastayım. Bir yerden soğuklar falan geliyor. Şuradan. <coughs> Ay ya. Azıcık uyuyayım. <coughs> Ay çok yorgunum. Ay. Yeni bir gün. Ne kadar güzel. Artık fakir değilim. Eskiden de o. Artık fakirlik. Artık zenginlik var. Hop. Yaşasın zenginlik. Allah. Bu iş.
<coughs> Ay. Çok hastayım ya. Eve gideyim de azıcık bari yatayım. Ay, ağaçların yolu kapatmışlar. Of ya, canım çok sıkılıyor. Keşke bir arkadaşım olsa. Şöyle ben hemen uyuyayım da. <coughs> Ay. Ya su damlıyor abicim. Nerelerden damlıyor ya? Damlamasın. Keşke bir tamirci olsaydı da. <coughs> Ay keşke bir tamirci olsa da yapsa şurayı. Allah, yere düştüm. Ay şöyle bir bakalım elimizde ne varmış. Böyle craft edebilecek. Oley. <coughs> Arkadaşlar. Ay ne kadar yoruldum. Direkt kılıcımı alayım bari.
Ne olacak? Bunun kafasını yıkıyor soğuk suyla.
Heh. Ay. <coughs> Keşke bir kovam olsaymış. Canım çok isterdi bir kova olmasını. 3 tane aldım, bir tane şey. Kovayı aldım buraya. Aldım şimdi kovayı. Gittim koydum buraya. Ama koyulmuyormuş. Ay daha fazla boya düşüremem. Duramam. Acilen kendime yeni bir ev yapmam lazım. Ama nereye? Galiba şey de yapabilirim.
Eğer şu anlık bir şey yok da evde bir şey yoktu şu anlık. Çok güzel bir ev yapabilirim. Yer altına şöyle güzel bir ev yaparım. Ya da yer altına yapmam. Şuraya bir ev yapalım. Şurayı bir kazalım. Şöyle. Şöyle kazdık. Alayım ben şunları. Hemen şöyle uyuyalım. Şurada bir uyuyalım. Bir daha. Ay. Ne bakıyorsun lan? Terbiyesiz. Burada banyo oluyoruz daha. Oh, mis gibi banyo. Ben neden banyomu burada oluyorum ki? Hadi koş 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 koş. Koş koş koş. Ay. Hop. Oh. Şuradan bir bakayım da kendime. Uf, çok artistim ya. Çok havalıyım ya. Çok havalıyım ya. Bir de setleri çıkartıp da dedim. Ya da boşver. Adana merkez. Hadi hadi. Hop. <coughs> Çok hastayım ya. Şömine yok mu evde? Şöminesiz ev mi olur ya? Hop. Şömine aha varmış. Aa, bir şeyler koymam lazım. Şunları koyayım da pisi yansın, ben de şunda durayım. Of, ısınıyorum. İnşallah yarın şey olur. İnşallah yarın hastalığım geçer. Oh, donuyorum. Şu etleri de alalım da. Tamam. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Yapacak bir şey yok artık yani. Burada kalmak zorundayım. Hadi bakalım şimdilik burada kalayım. Diğer zaman nereye taşınacağım? Bir bakalım, evin karşısına yine ev yapılırsa mükemmel olur.